Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli arkadaşlar, Hz.Ali'den Hikmet Parıltıları isimli kitabımızdan 25. dersimizi yapmak üzere birlikteyiz. Bu kitabımız 2006 yılında Sebat Yayınlarında basılmış. Şu anda baskısı tükenmiş bulunmakta, piyasada bulunmamaktadır. Onun için içeriğini siz değerli dostlarımla paylaşmak istedim. 274 vecizeden meydana geliyor bu kitabımız. Her vecizenin Arapça orijinalini kaydettik, tercümesini yaptık ve altında bize ilham ettiği bir takım izahları, açıklamaları da kaydettik. 78. vecizedeyiz. Ne diyor Hazreti Ali Efendimiz bu vecizesinde? Dinur raculi hadisuh. Dinur raculi hadisuh. Kişinin dini onun sözüdür. Yani sözünün doğruluğu veya yanlışlığı onun dininin, dindarlığının ölçütü, kriteridir. Açıklama. Kişinin konuşması onun dindarlığının en iyi göstergesidir. Sözünde doğruluğu, haya ve edep ölçülerini gözeten, kimseyi hiçbir şekilde incitmemek için azami özen ve dikkati gösteren bir kimse gerçekten dindar sayılır. Bunun dışında ağzına geleni diyen bir kimsenin dindarlığından söz edilemez. Ağzına ne geliyorsa söylüyorsa bir kimse, diyorsa bunun dindarlığından söz edilemez. Her zaman ve tüm Müslümanların bu vecizeye ne kadar çok ihtiyacı vardır. Her zaman ve tüm Müslümanların bu vecizeye ne kadar çok ihtiyacı vardır. 79. vecize. Dinaru şahihi hacarun. Dinaru şahihi hacarun. Pintinin altını taştan farksızdır. Açıklama. Pinti ve cimri kimse hazineler üzerinde yatan açları andırır. Pinti ve cimri kimse neyi andırır? Efendim hazineler üzerinde, defineler üzerinde yatan açları andırır. Harcayıp yararlanmadıktan sonra sahip olduğu servetin ne değeri var ki? Hazinelerinin bile çakıl taşları kadar kendisine faydası yoktur. İşin en acı tarafı ise bu şekilde varlık içinde yokluğu yaşayan kişinin ahirette de darlıklı bir kimse gibi, ahirette de varlıklı bir kimse gibi hesaba çekilmesidir. Hazreti Ali'nin şu vecizesi bu gerçeğe ışık tutar. Dünyada yoksul hayatı yaşayıp ahirette zenginler gibi hesaba çekilecek olan zengin cimriye şaşarım. Dünyada yoksul hayatı yaşayıp ahirette zenginler gibi hesaba çekilecek olan cimriye, yani zengin cimriye şaşarım.
Dünyada sadece mal yığıp ne yiyen ne yediren böylesi kimselerin dünyası gibi ahireti de haraptır. Cimrilik ve pintilik konusunda çok ibretli sözler söylenmiştir. İşte birkaçı örnek. Bir zenginin mezar taşında şu yazılıdır. Toplamayı yapar, çarpmayı yapar, hayatta hiç çıkarmayı bilmezdi. Öldükten sonra varisleri bölmeyi öğrendiler. Ne kadar güzel bir vecize. Haşmet Uslu diye birisi. Ne diyor? Efendim, bir zenginin mezar taşında şu yazılıdır. Toplamayı yapar, çarpmayı yapar, hayatta hiç çıkarmayı bilmezdi kendisi. Öldükten sonra varisleri bölmeyi, bölüşmeyi öğrendiler. Parasından en az yararlanan cimrinin kendisidir. Parasından en az yararlanan kim? Cimrinin kendisi. La Fontaine. Cimrilik bütün insan deliliklerinin en gülüncüdür. Bütün yani türlü türlü delilikler olabilir insanda. Bütün bu deliliklerin en gülüncü efendim cimriliktir. Montaigne. İki insan boş yere meşakkat çekmiştir. Kazanıp da yemeyen, öğrenip de yapmayan. Sadiye Şirazi. Cimriler kendilerinin ölmesini isteyen insanlara servet toplayan kişilerdir. Stanislav Lazenski. Evet, 80. vecizeye geldik. Zer-i tâgî fi tuğyani. Zer et-tâgî fi tuğyani. Zorbayı zorbalığıyla baş başa bırak. Zorbayı zorbalığıyla baş başa bırak. Zorbalık diye çevirdiğimiz tuğyan kelimesi ayrıca zulüm, baskı, despotluk, tiranlık, azgınlık, serkeşlik, azma, kabadayılık gibi anlamlara da gelir. Taği ise bu nitelikleri taşıyan kimsedir. Tuğyan bu anlama geliyorsa taği kimdir? Bu nitelikleri taşıyan kimsedir. Böyleleri ila nihaya zorbalığa devam edeceğini sanmamalı. Bunlar belalarını ya Allah'tan veya kullardan bulurlar. Ya da akrep gibi kendi kendilerini zehirleyip zulümle döktükleri kanlar içinde boğulur giderler. Çünkü yine Hazreti Ali'nin ifadesiyle böylesi zalimlerin düşmanı Allah'tır. Hasmı Allah olanın iflah olması mümkün mü? Bu konuda Mevlana'nın şu sözü ibret vericidir. Sen zulümle bir kuyu kazmadasın. Ama şunu bil ki o kuyuyu kendin için kazıyorsun. İpek böceği gibi kendi çevreni örme. Kendin için bir kuyu kazacaksan bari boyunca kaz.
Değerli dostlar, burada dersimiz bitsin. Efendim 81. Efendim vecizeye geldik. Gelecek derste inşallah kaldığımız yerden 81. vecizeden itibaren okumaya, paylaşmaya devam edeceğiz. Allah'a emanet olun.